Flurry Heart, kutuda bir şey mi arıyorsun?
Hi hi.
Anlaşıldı. Sen acıkmışsın. Yiyecek bir şeyler arıyorsun.
Hi hi.
Dur ben sana yardım edeyim. Aa, kutudan top çıktı. Oyun oynamak için çok güzel. Ama biz yiyecek bir şeyler arıyoruz.
Hı hı.
Aa, bu bir bere. Bunu soğuk havalarda dışarıya çıktığımız zaman takarız. Flurry Heart çok aç. Aramaya devam edelim. Ona yiyecek bir şeyler bulmalıyız. Bu bir tava. Bunu daha sonra mutfakta kullanacağız. Aa, bak Flurry Heart, senin için yiyecek bir şeyler bulduk. Bu çiçekli bir pasta. Flurry Heart pastasını yerken biz de bunları kaldıralım. Top, bere, tava. Tavayı mutfağa koyacağız. Topu oyun köşesine koyacağız. Bereyi de dolaba koyacağız. <laughs> Flurry Heart karnını doyurdu. Şimdi oyun zamanı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil Flurry Heart. Hoşça kal.
<laughs>